Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar ne modu gelmiş dediler ya, ama tekken mekken diyorlar, bir şeyler diyorlar, yayındayız. Allah Allah, bakacağız şöyle bir. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Paul yoksa ben de yokum ya. Nasıl ya? Ciddi olamazsın sen. Etkinlik dükkanına bakıyorum arkadaşlar. Bu popülerlik muhabbeti, bu da popülerlik. Ya abi Jin var. Kazuya mıydı bu? Kazuya var. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Abi Paul yoksa benim için yoktur ki. Ya Paul, o King. Abi bunlar var ya. Bunların olması lazım ya. Abi şu an çok üzüldüm. Şu an bir duygusal boşluğa düştüm. Yani Jin'in bir kere zaten üzerindeki bu kıyafetlerin olmaması lazım. Abi şuradan çıkacak, şuradan bir Jin dövmesi gözükmesi lazım. Yani bilemiyorum. Çok güzel, değerli ama bir o kadar da problemli. Gerçekten problemli arkadaşlar. Abi daha iyisi olabilirdi ya. Ciddiyim ya. Bilmiyorum, belki başka bir yerde varsa onu da bilmiyorum. Velhasıl kelam Vatan Game'deyiz arkadaşlar. Bak Vatan Game hemen buraya koymuş zaten. Bak P U B G Mobile demiş. İşbirliği Tekken sekiz de demiş. Buraya tıklayalım bakalım ne çıkıyor lan bize. Tamam, U C yükle diyor. Kardeşim U C'lerinizi yüklemek isterseniz Vatan Game üzerinden yükleyin. Vatan Game hem güvenilir hem de uygun. Ve bir o kadar da arkadaşlar bizim sponsorumuzdur. Çok çok teşekkür ederiz buradan Vatan Game'e. Dediğim gibi arkadaşlar Vatan Game'e girin. Birçok oyunun Silk Road, Metin iki, Roblox, Brawl Stars hepsinin app'in satışları mevcut. Şimdi bakalım şöyle bir şöyle bir vuruş efektimiz var. Jin silah kullanmaz ki. Yani Kazuya bile daha iyi olmuş diyebilirim ama yani sanki böyle var şu Jin de kıyafet olmasa daha iyiydi ya. Belki Jin de kıyafet olmasa net daha iyiydi değil mi? Her neyse biz bugün bunları çıkartacağız arkadaşlar. Bu grafit zaten. Peki bunu arttırabilirliği var mı diye bakıyorum. Burada bir yol var. Yolda gidiyor, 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 gidiyor. Ya bunu ya bunu ya da bunu alıyorsun. Hmm. Ödül yolu açılacak ama ödül yolu nasıl gidecek yani? Her bastığımızda altı yüz mü gidecek abi? Her bastığımızda altı yüz altı yüz giderek mi gidecek? Yoksa bir bastık ileri doğru gidecek mi? Şu an bilemedim yani. Şu an bir değişik geldi bana. Birazcık sıkıntı. Yani sonra gittiğimiz zaman da Jin'i almak daha mantıklı geliyor. Yani Kazuya biraz bana hitap etmiyor. Paul olsaydı iyiydi ya. Paul, Paul, net Paul'un lazımdı bize ya. Turko Discord'a gel bakalım oradan. Gel Discord'a, benim Discord'a. Olayın mantığı varsa anlatırsın bana. Oyuna giriş yaptık. Aldık. Allah Allah. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ödül seviyesi yükseliyor ben popülerlik aldıkça lan.
Sesim geliyor mu abi?
Evet geliyor. Görevleri yaptıkça açılıyor zaten.
Abi hem öyle var hem de istersen şey yapabilirsin.
Ne yapabilirim?
Mesela onu üç dört seviyeye getirip sandığını açarsın abi. İçinden bir tane çıkarsa altta bir tane sandık barı var. O doluyor. Sonra da bunu fullersin. Bundan da bir tane seçme paketi veriyor. Hepsini almış olursun.
Nasıl yapacağız şimdi söyle bakayım.
Şimdi abi yolun kilidini aç de.
Tamam.
Tamam abi. Al abi. Sonra üç seviyeye yükselt. dört seviyede falan açılıyor işte.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi abi bu etkinlik dükkanının solundaki şey var ya.
Tamam.
Yok bu, bu değil. Şimdi bunu bir level atlatmamız lazım abi biz. Bizim.
Tamam. E peki nasıl atlatacağız bunu işte?
Abi kameranın altında kalıyor galiba ya. Tam göremiyorum.
Tam sol altta artı var. Ona mı basacağız? Ödül yolu mu arttıracağız?
Tamam. Biz evet. Evet. dört ol abi. Yok yok hepsini alma. dört ol sadece.
Tamam. dört oldum abi.
Tamam abi. dört oldun mu abi? Sonra abi al al abi evet.
Al diyorum. Tamam.
Sonra etkinlik dükkanına gir abi. Şey etkinlik dükkanında bunun paketi var. E, sandığı var yani. Sandığını açman lazım abi.
Nerede ki?
Burası abi etkinlik dükkanına sana zahmet. Ben karıştırmış olabilirim. Altında bak sandığı var abi evet. Bu sandığı üç yüz altmış hücreyi açıyorsun abi. Bunun altındakini.
Nerede bunun altında oğlum?
Abi bu abi girdi.
Şunu.
Yok bu değil. Onun altında hemen yazıyor tekken sekiz işbirliği.
Tamam girdim.
Aynen abi. üç yüz altmış hücreyi açıyorsun bunu. Bir tane çıkarırsan altta bir tane de bar var.
Evet.
O da açtıkça veriyor zaten sana. Bir tane set çıkarırsın. Bir tane oradan seçim alırsın. Orayı da sonra fulle.
Çıkmadı. Bir daha mı basıyoruz?
Aynen abi çıkana kadar basmak lazım.
Ha artık buradan açıyoruz. Öyle mi?
Evet abi.
Hani bu şekilde değiştirmişler.
Aynen. Alttaki barı da doldurursan sana bir tane seçme paketi veriyor.
yüzde yüz.
Evet.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Yani birazcık değişik.
Değişmiş abi.
Bir de böyle şey yok. Animasyon yok yani.
Aynen abi direkt patlıyor.
Direkt açıyor. Direkt şak diye açıyor abi. Yani bunu fullleyeceğiz abi. Yapacak hiçbir şey yok o zaman. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani bunu almak için de bir şey diyeyim mi? Bayağı U C gidiyor birader ha. Tamam. Şimdi bunu nereden açıyoruz?
Abi hepsini almak istiyorsan onu açma bence. Buradan bir tane set çıkarana kadar aç.
Abi ben hepsini almak istemiyorum. Jin'i alsam yeter bana.
O zaman tamam abi o zaman onu san- şey envanterden sandıklardan açarsın.
Zaten çıkmıyor. Baksana moruk.
Evet.
Ba basayım abi. Basalım, ne var ne yok ama biraz... Aha aha lan.
Bak işte.
Yakup Kazuya çıktı.
Şimdi abi bunu da kapatsana abi.
Hı.
En baştakine dön istersen.
Tamam.
Tamam abi. Şimdi buranın hepsini fulle. üç bin U C'ye falan fullenir herhalde. Hepsini almış olurum.
Buradan.
Evet.
yedi seviye. on üç yol seviyesi.
Tamam. Aynen abi.
iki bin altı yüz yapıyoruz. Tamam.
A- Tamam. Al de abi.
Al diyorum.
Şimdi bundan kızı veyahut da diğerini seç. Onu aldık zaten, bunu seçemezsin. Bunu seç abi.
Tamam. Ben bunu seçeceğim ya.
Zaten diğerini de alacağız otomatik.
Tamam işte oradan onu al. Belki alamayabiliriz. Tamam, bunu da aldık o zaman. Ya kıydık U C'ye, bastık U C'yi aldık abi.
Aynen abi.
Doğru mu? Şimdi
Aynen abi. Şimdi sandığa girmen lazım envanterine.
envanter. Şu. Kullan.
Evet abi.
Şimdi biz buradan kadını alıyoruz.
Evet abi, alttan arttıracağız.
Tamam. Abi üçünü de aldık ya. Bastık paraya, kıydık aldık ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Paraya kıyma abi.
Birader harbi harbi kıydık ya.
<laughs>
Yapacak bir şey yok abi. Hepsini aldık. Hepsini fullledik. Şimdi bir deneyelim, bir üzerimize bir giyelim. Ben de ne güzel kombin yaptıydım yeni kendime ya. Dur bunu değiştireyim. Envanter. Buraya tıkla.
Al olsa daha güzel olurmuş ama.
Paul olsa daha iyiydi bu arada. İşte. Şimdi şuna tıkladık, uygula dedik. Bunu değiştireceğim. Ya şuna baksana ya. Yemin ediyorum sokaktaki dilenci gibi değil mi ya?
Altı çok kötü olmuş abi. Ceket güzel de.
Abi vallahi ya. Çok kötü ya. Ya karakter iyi anasını satayım.
Altı çok kötü duruyor.
Tamam. Kadın da kötü.
Güzel değil.
Bu bile daha iyi ha.
Bu da mafya babası gibi duruyor abi bu da.
He anasını satayım ya. Neyse bugün bununla takılalım o zaman ya. Tur, turnuvada ne yapak? Dur bir tane de şuna set giyek.
Ama abi çok kalın ya. O sana sıkıntı çıkarmaz mı turnuvada?
Ya yapacak bir şey yok ya. Hikayedir bazı şeyler. Vatan Game bize istek <laughs> atıyordu. Bir saniye Vatan Game beklersiniz, seviniriz. Abi bu şekilde olduk ya. Yapacak bir şey yok, bir şey değil mi?
Ey,
Ya bak dediğim gibi bu Jin, tamam mı? Dövmesi güzel oluyor abi. Çıkar şöyle bir beyaz atlet giydireceklerdi buna. on numara beş yıldız, tamam mı? Neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama ben yine de beğendim. Yani başka Aa, Paul gelseydi böyle saçlar böyle sapsarı dimdik anasını satayım. Jöleyle böyle birleştirmişler. Yanlar kesilmiş.
ya da Eddie'yi de getirebilirlerdi.
Edi de olurdu.
Eddie de çok
Edi de olurdu. Ya bilmiyorum ama güzel. Bence değerli. Ben beğendim arkadaşlar. Ceketi pantolon kötü.
yani olabilir.
Yani keşke çıkarabilseymişiz ya bunları. Neyse. Aldık mı? Aldık abi. Şöyle turnuvamızda giriş yapalım. Bir tek ben eksiğim galiba.
Evet arkadaşlar. Bu arada beş yüz on dokuz dokuz yüz yirmi altı sekiz yüz yirmi yedi I D'mi popülerlik gönderirsiniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü burada bir popülerlik savaşı var ve ben bu savaşta yıkılmak istemiyorum. Oyuna girdikçe atarsanız sevinirim. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizler yeni setleri beğendiniz mi? Turko sen beğendin mi?
Abi ben o ikisini beğenmedim de bir o şeyi beğendim. Jimmy'yi beğendim. Onun harici kötü ya. Tek beğendim.
Ya bence bir şey söyleyeyim mi? Paul olsa ben okeydim ya. Ben okeydim.
Selamünaleyküm.
Paula yani okey olunabilir.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Can abi o da başlıyor.
Başlasın abicim, odadayım.
Ha, görmedim abi.
Sıkıntı yok.
Ben kaçtım abi, görüşürüz. İyi oyunlar.
Görüşürüz abicim benim, görüşürüz.
Abi kolay gelsin.
Tamam. Burada popülerlikte destek olun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun YouTube. Seviliyorsunuz. Bay bay.